Trabzonspor, Süper Lig'in 8. haftasında ağırladığı Kayserispor'u 4-0 yenerek bu sezon evindeki namağlup ünvanını sürdürdü. Ev sahibi Bordo Mavililer, 12. dakikada Okay Yokuşlu, 53. dakikada Felipe Augusto, 56. Dakikada Oleksandr Zubkov ve 90+5. dakikada penaltıdan Onahu'nun golleriyle sahadan 4-0 galip ayrıldı. Bu sonuçla ligde puanını 17'ye çıkaran Trabzonspor, maç fazlasıyla ikinci sıraya yükseldi. Kayserispor ise 5 puanda kalarak 15. basamakta yer aldı. Bu sezon 5 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet alan Bordo Mavililer, Süper Lig'in 9 haftasında Rizespor ile deplasmanda karşılaşacak. Kayserispor ise Samsunspor'u ağırlayacak.